Tapınak Şövalyeleri, Sırlar ve Efsaneler. Tapınak Şövalyeleri on ikinci yüzyılda kutsal toprakları korumak amacıyla kuruldu. Haçlı seferlerinin ardından hızla güçlendiler, Avrupa'da büyük bir etki yarattılar. Zenginlikleri ve askeri güçleri onları dönemin en önemli aktörlerinden biri haline getirdi. Ancak bu güç aynı zamanda düşmanlıkları da beraberinde getirdi. Tapınak şövalyeleri hakkında pek çok efsane dolaşır. Gizli ritüelleri, sakladıkları sırlar ve kayıp hazineleri yüzyıllardır merak uyandırıyor. Acaba kutsal kaseyi mi koruyorlardı, yoksa çok daha büyük bir sırra mı sahiptiler? Yüzyılın başlarında Fransa kralı Okose Philip tarafından suçlanarak tutuklandılar. Servetlerine el konuldu, liderleri idam edildi. Tapınak şövalyelerinin ani düşüşü tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kaldı. Mirasları ise günümüzde hala tartışılıyor ve araştırılıyor. Onların izleri modern dünyada hala hissediliyor mu?